Cümleten selamünaleyküm, hayırlı günleriniz olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren çok değerli dostlarımız. Bugün günlerden pazartesi değerli dostlarım. Hafta başı öncelikle tüm camiamıza, tüm dostlarımıza hayırlı işler diliyorum, bereketli işler diliyorum. Değerli dostlarım, bugün sizlere böyle güzel bir video çekmek istedim. Burası benim de çalışmış olduğum İskenderun'daki Dumlupınar Mahallesi Şehit Er Ebubekir Gökalp Caddesi olaraktan ikamet ettiğimiz şöyle İskenderun sanayisinde otogardan bu tarafa doğru gelirken İş Bankası'nın hemen iki yanındaki dükkanımızın ismi Oto Onur değerli dostlarım. Burada Fiat ve Renault yedek parçalarını hem orijinal hem e, kaliteli yan sanayi olabilecek şekilde malzeme satışı gerçekleştiriyoruz. Ben de burada e, olduğum işte belli olsun, tipocu dostlarımız, e, arabamı tanıyan dostlarımız, hani videoyu izleyemeyen, sosyal medyada çok fazla takip edemeyen dostlarımız için de aracımı bilerek buraya park ediyorum. Burada dostlarımızın ufak tefek arabası yolda kalıyor, ayağa kaldırıyoruz. Parça satın almaya geliyor, doğru parça, parça satın almasına vesile oluyoruz. Derken böyle bir kombinasyon yapıyoruz inşallah. Dükkanımızın panosunu görüyorsunuz değerli dostlarım. Güzel, şirin, çeşidi bol bir dükkan malzemelerimiz var iş yerimizde. Şöyle geldiğimiz zaman içeride hemen sol taraftan başlayalım. Yukarıda yağ pompalarımız var. Hem orijinal, gerçekten orijinal malzeme, hem de kaliteli yan sanayi anlamında malzemeden var değerli dostlarım. Hemen şurada mayıs kutularını görüyorsunuz. Burada motor temizleyici spreylerimiz var. Burada koruyucu pas sökücü dört yüz dört V D kırk tarzında spreyimiz var değerli dostlarım. İşte antifrizler, Castrol marka kullanıyoruz. Petrol Ofisi kullanıyoruz. Castrol'ün işte konsantre kırmızı serisi, Petrol Ofisi'nin e, kullanıma hazır, fabrikada üretim aşamasında karıştırılaraktan bizlere gönderilmiş bir buçuk litresi var. Bakın, kullanıma hazır, su ile karıştırılmaz diyor. Bunu bu şekilde arabada kullanabiliyoruz. Balata spreyi P A F kullanıyoruz değerli dostlarım. Antifrizlerimiz zaten aşağıda da Petrol Ofisi olaraktan var. Hemen bir üstünde Kruger'in A T F yağı, P A F'ın A T F yağı. İsteyenler için Walburg'un D O T üçü, istemeyenler için Walburg'u, D O T üçün de e, Petrol Ofisi markası ve ayrıca turuncu kutuda e, D O T dört ve ayrıca Bosch markada var. Burada e, dükkandaki kombinasyonumuzda e, arabalarımızın ön balatalarını, arka balatalarını biraz da bizim kullanıma kolay olsun diyerekten yerleştirdiğimiz yerler var. Mesela T R V çok üst düzey bir e, fren balatası değerli dostlarım. Burada var. Ondan sonra aracımızda gerçekten orijinal, yani gerçekten orijinal, yan sanayi değil bakın. bir altı e, Euro altı motorlarımızın e, mazot filtreleri, yağ filtreleri hepsi var. Yağ stoğumuz genişledi değerli dostlarım. Kullandığımız belli başlı markalar var. Çok fazla çeşit olaraktan çalışmıyoruz. Castrol'ün serisi var beş otuzda. Yine aynı şekilde bu yağ bakın özel bir yağ. Grup Renault'un e, servis kullanımında kullandığı yağ. O var.
Ayrıca şöyle geldiğimizde Elf serisi. Benim de şu anda beş altı bakımdır aracımda kullanmış olduğum Petrol Ofisi'nin yirmi elli Maxima serisi. Hemen alt tarafta Antep işi veyahut da çakma olmayan gerçekten ana bayi distribütöründen alınan Castrol'ün yenilenmiş yüzüyle yirmi elli G T X sentetik teknolojisiyle üretilmiş yağımız mevcut. Hemen, e, alt tarafta, e, yine Elf'in beş kırk yağı, e, yine Castrol'ün G T X Ultra Clean diye geçen on kırk yağı. Hemen sol tarafta Shell Helix'in H X sekiz sentetik teknolojisiyle kullanılan beş otuzun yağı. Alt tarafta da şanzıman yağlarımız var. Grat'ın yetmiş beş seksen ve yetmiş beş seksen olacak şekilde iki tane serisi, seksen doksan ve P A F'ın seksen doksan olacak şekilde iki tane serisi var değerli dostlarım. Şöyle geldiğimiz zaman yani bujilerimiz, buji kablolarımız zaten var. Her türlü ekonomiye hitap eden şekilde var bu ürünler. Yani illa, e, Tork alacak veyahut da başka bir marka alacak, en pahalısını alacak diye bir kaide de yok. Ekonomisi daha, e, dar olan dostlarımız için de işte Doduko olsun, O M marka olsun, M G A'nın olsun birçok çeşit buji kablomuz var. Tabii ki bu buji kablolarla alakalı yaşanılan sıkıntılarda da ürünlerimizin, e, tespit edildikten sonra değişim garantisi var. Ondan sonra, e, devir daim su pompalarımız var değerli dostlarım. Yani marka olaraktan çok da fazla çeşit bulundurmuyoruz. Hani güvendiğimiz markalar. Zegen'in var. İnceledim. Gayet de dokusu eti yerinde. Graf metalli ile aynı ağırlığı veriyor diyebilirim sizlere. Onun haricinde Aybay var. Onun haricinde, e, şöyle geldiğimiz zaman Xenon'un var gövdesi vesaire. Arka tarafta metalleri görebiliyorsunuz değerli dostlarım. Xenonlar, Zegenler, Aybaylar, bu konuda da, e, çeşit sıkıntısı yaşamıyoruz. Onun haricinde yine, e, yani Doğan, Kartal, Şahin, yüz otuz bir bu tarz araçlarda, e, fren balatası olaraktan T R V kullanıyoruz. Bosch kullanıyoruz. Yani çok talep olursa diğer dostlarımızın daha hesaplı satın alabileceği ürünlerden de getiriyoruz, getirmeye çalışıyoruz. Bu biraz arz talep meselesi biliyorsunuz sizler de. İşte Otokoç'tan mesela orijinal amortisör takozlarını Opar'dan vesaire getiriyoruz. İstavrozunu falan, yani bu tür malzemeler değerli dostlarım, yani birebir orijinal olaraktan getirilmeye özen gösteriyoruz. Kalenin balatalarına tabii ki fişli, fişsiz, çift, tek şans veriyoruz. Her türlü malzeme yine burada, e, bulunuyor. Vekasından M G A'sına kadar bijon çeşitlerimiz. Ondan sonra, e, fren ana merkezlerimiz, işte arka tarafında limitörlerimiz, komple ana merkezimiz hepsi var değerli dostlarım. Şöyle gelecek olursak kapak çeşitlerimiz de envai çeşit var. Yani Süpsan kullanıyoruz değerli dostlarım. Her ustanın, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Zegen'in kapakları beğeniliyor. Bir sıkıntı olmuyor. Özgaydın var.
Ee, ondan sonra şuradan geliyoruz. Beşik burçları, beşik yayları, yani standardı bir altısı, bir dördü her bir şeyden var. Süpsan var değerli dostlarım. S M Y'nin var. King'in var yatakları. Şöyle sağdan geldiğimiz zaman Doğan, Kartal, Şahin'in ön sağ, ön sol, sol arka, sağ arka şeklinde, yani Eser markanın dış kapı açma kolları var. Ondan sonra yani her türlü lastik takoz çeşidi var. Şimdi e, biz hani fiyatlarla ilgilendiğimiz için biraz Renault grubuna yabancı kalıyoruz ama şimdi mesela burada dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum ama bunlar gerçekten Mainz. Yani bunlar e, Renault'un yetkili servisinden satın alacağınız orijinal malzemeler. Bu orijinal malzemelerimiz de bizden servis malı olaraktan var. Şöyle görebiliyorsunuz değerli dostlarım. Burada egzantrik zincir setleri, İşte gerek bir beş Euro, bir beş dizel motorun Euro beşi, Euro dördü, bir ikisi her biri var. Hani yan sanayi malzeme olaraktan da var. Mesela Fiorino'nun bir üç Euro altı ek deposunun orijinal olaraktan kendisi bizde var. Yan sanayisi de var. Kale marka genleşme kabı var. Hani burada Tempra Tipo'ların işte kalorifer e, motorları var. Yan sanayi malzeme biliyorsunuz zaten bunu. Ondan sonra bakın burada bir üç Multijet demişiz. Trigger seti ben yazmışım bunu. İşte artık ben de ezberliyorum bunları değerli dostlarım. Çünkü işimiz bu. Bunlar orijinal ürünler değerli dostlarım. Buradan servisten çıkma çok güzel dürüst çalışan ustalarımız var. Bilhassa onların da böyle tercih ettiği ürünler. Gerek mekanik gerek plastik. Burada e, yakıt pompalarımız var. İşte Tipo'nun, e, Uno'nun bütün kullandığımız üç var, beş var. E, benzin pompaları var. İşte yüz otuz birde kullanmış olduğumuz trigger setlerimiz var. Gates'i var. E, Mitsubishi diye bir marka var. Bu sürekli satılıyor. Mitsubishi. Bakın yanlış anlaşılmasın. Ondan sonra Victor Reinz'in sıvı contaları, Zegen'in sıvı contaları, Balli'si. Ya burada Şampiyon R C on Y C C bujimiz var. Ondan sonra e, N dokuz Y C, bu da yüz otuz birlere verdiğimiz şampiyonun bujisi. Onun haricinde e, R C yedi C C, yani Bosch'un V D, V yedi D C, V altı D C. Ondan sonra N G K'nın yetmiş dokuz seksen sekiz seksen yedi. Eğer istiyorsanız N G K'nın orijinal iridium bujisi. Yani çeşit bol değerli dostlarım. Burada gerçekten orijinal, servis orijinal bujilerimiz de var. Devam ediyoruz. Burada sadece tabii ki on üç çift, on tek, yani bunlar e, bizim araçlarımızla alakalı bölüm. İşte Uno, Tipo, bunlar devir daim pompası değerli dostlarım. M G A'sı falan da var. Tabii ki burada sadece e, egzantrik mili yani trigger setiyle alakalı değil de e, Renault grubunda termostat olsun, zincir seti olsun, devir daim pompası olsun, bunların malzemesi de var. Yani çeşitimiz sıkıntılı veyahut da kısıtlı değil. Gerek Mainz olsun, gerek M G A olsun, gerek Valeo olsun, her türlü malzememiz burada var. O S'i de var değerli dostlarım. Balata çeşidimiz fazla. Yani dediğim gibi kalesi var, T R V'si var, Bosch'u var, Frove'si var. Ee, ondan sonra Zegen'i dahi var. Ekonomiye göre, insanların taleplerine göre hareket ediyoruz.
Ondan sonra değerli dostlarım şöyle geldiğimiz zaman yağ pompalarımız var. Sıvak marka var. İşte Opar'ı var. Ee, O S'i var. Tercihe göre her malzeme var. Ondan sonra M G A'nın kampanaları, Walbrook kampana, bunlardan var. Bakın T R V yine bizim araçlarımız için. Buradan devam ediyoruz. Araçlarımızda kullandığımız termostatlar gerek müşürsüz, gerek dolu, gerek düz, e, gerek e, boş, yani her halükarda var. Ben zaten araçlarımızda e, ekseri Mita ve Vernet kullanmaya devam ediyorum. O S markada var ama bunun yerinin e, tornacıda delinmesi gerekiyor. Bu tür malzemelerde Mita ve Vernet'le alakalı sizlere zamanında bir inceleme videosu yapmıştım. Tabii ki bu markalar dışında palyosuna kadar varken, şurada bir iki palyosuna kadar da varken bu termostatlarda bir üç Euro beş, bir altı Multijet, bir dokuz dizel, e, turbo dizel, her türlü tabii ki e, termostat var. Debriyaj setimizde de seçenek bol. Yani e, kabul görmüş piyasada ürünler var. Mapalarımız var. Orijinal yine servis Mainz diye tabir ettiğimiz malzeme var. Renault ve Clio işte bu grupta yer alan araçlarda. E, Valeo var. Gerçekten Opar olan, içinden Valeo çıkan kendisi var. E, burada çeşidimiz yine bol. Burada fren ana merkezlerimiz var. Hemen şu hidrolik yağ haznesinin altında bulunan kutudan bahsediyorum değerli dostlarım. Ee, yani bütçeye göre var, Bosch var, Braxis var, Metelli var, Cifan var. Yani bu Metelli grup diye bunlar da geçer bakınız. Hepsi T P S X Tipo ile alakalı. Şöyle gösterebilirim. Bugün zaten sıcak sıcak geldi bu üründe. Ee, benim evde çektiğim videoda da bundan hazırdan bir tane var biliyorsunuz. R dokuz Uno her biri var. Ana merkez olaraktan bütçeye göre. Burada bobinlerimiz var değerli dostlarım. Egea'nın e, yan sanayi malzemesi var. Orijinalini de istersek getiririz ama e, pahalı kaçıyor diye insanlar bazen tercih etmeyebiliyor. Bobin konusunda galiba M G A marka bobin Magneti Marelli bobine eşlik edecek gibi duruyor. Şimdi ben yanımda her zaman multimetre dolandırıyorum. Burada hem Univar'ın e, M P I bobini var hem de M G A'nın var. M G A garanti konusunda gerçekten ürününün çok arkasında duran bir firma. Bu benim oldukça da hoşuma gitti. Ekonomisi Magneti Marelli'ye yetmeyen dostlarımız e, M G A marka bobine şans verebilir. Ben multimetre ile ölçümlerini yaptığımda çok şaşırdım. M G A bobinin vermiş olduğu değere e, sadece bir omaj değeri kadar gerisinde değer vermiş ve yaptığım ölçümlerde bu çok hoşuma gitmişti. Bununla alakalı kullanım testi tabii ki gelecek, sizlere paylaşacağım. Bunu tercih edebilirsiniz bu konuyla alakalı. Bakın yine burada Opar'ın debriyaj setleri var. Bu video uzun olacak değerli dostlarım. Hem ben de kendimi ifade etme konusunda birazcık e, videoda açık yüreklilik göstereyim. Hem de sizler ürünlerimizin neler olduğuna bakın. E, piyasayla alakalı hareketlilik var şükürler olsun ki. Daha fazla tabii ki bize ulaşıp e, bana da katkıda bulunmanızı isterim değerli dostlarım. Burada bakın Şöyle baktığınız zaman bu tarafta da ürünlerimiz var. Şu şekilde limitör diye geçiyor değerli dostlarım. Yine Cifam, Metelli Grup, Metelli'nin kendisi, M G A'sı, ondan sonra A P'si, L P R'si, Braxis'i, her türlü malzemesi var. Çeşit bol değerli dostlarım, bilgin olsun. Yani R dokuz seçeneği olaraktan da var. İşte burada e, tevzi makarası, distribütör diki var, yanı var. İşte e, dişli sayısı daha az olan var, daha fazla şekilde var. Zegenine kadar var. Bunları insanlar talep ediyor. Buradan tedarik ettiğimiz malzemeleri insanlara sunuyoruz. Burada kayışlarımız var değerli dostlarım. Yani Bosch kullanıyoruz, A B A kullanıyoruz, Gates kullanıyoruz, Opar kullanıyoruz, Zegen kullanıyoruz. İşte gerçekten orijinal e, yeni nesil, yeni marka, yeni modellerin, yaşı çok genç araçların orijinal e, vantilatör kayışı olsun, klima kayışı olsun, onları da kullanmaktayız. Markalarımız arasında şöyle baktığımız zaman değerli dostlarım, bakın buralar e, bir üç Multijet, e, bir altı Multijet, Euro dört, Euro beş şekliyle, Euro altı şekliyle orijinal Mahle, yani Lancia ile beraber kullanılan orijinal termostatlarımız da var değerli dostlarım. Şöyle kısaca tek tek tanımlamayayım sizlere. Egzoz lastiğimize kadar var. Aracınızın e, yedek su deposunda, özür dilerim, yani su fıskiye deposunda bulunan e, o suyu çeken motorun her çeşidi var. Teker bilyalarımız var değerli dostlarım. Veka'sı da var, M G A'sı da var, S N R'si de var. Aklınıza gelebilecek her türlü malzemede her türlü marka var. E, teker bilyasında yine T P S X ön demişiz. Bakın Örs var, Veka'sı var, S N R'si var. Yani G M B marka var. Çeşit bol. Abası var. Gergi bilyalarımız her araca göre var bizim grubumuzda. Ondan sonra böyle geldiğimiz zaman Clio'nun, Tipo'nun el fren e, kolları, işte halatları, bunlarla alakalı malzemelerimiz bol miktarda var. Tipo ile alakalı malzemeler de getirdik değerli dostlarım. Benzin ölçüm şamandırasına kadar malzemelerimiz var. Buradan geldiğimiz zaman yine e, yataklarımız, beşik burçlarımız bunlar var. Bu şekilde geldiğimiz zaman Clio araçlarımızın iç difüzörleri var. Kendi aracımızın iç difüzörleri var. Ee, yan difüzör ızgarası demiş Linea Doblo üç şeklinde. Burada Dayco marka yine trigger setlerimiz var. Egzantrik setlerimiz. Burada e, bir altı Multijet'e bir dört E G'ye göre de trigger setlerimiz mevcut değerli dostlarım. Yani Kraftfol marka, Walbrook marka, M G A marka burada e, genelde Walbrook çok kullanıyoruz değerli dostlarım. Doğan Kartal Şahin e, aracımız için ön ve arkada kullanılacak fren hidrolik hortumları. Bunlardan var. Sekromençlerimiz var çeşit çeşit. Megane iki diye mesela sis farları.
Tempra'nın arka stoplarını getirdik Favro marka. İşte keşke Tipo'da da olsa Magneti Marelli Mako, e, Tempra'nın sağ sol sinyali var. Eseri var, farbası var. Çeşit bu konuda bol. Gerek şeyi var, e, camı var, gerek komplesi var. E, burada körüklerimize kadar, vites körüğüne kadar, ondan sonra e, aks körüğüne kadar hepsi var. Yani alt taraftan bahsetmiyorum bile. Aradığınız her türlü radyatör üst hortumu, alt hortumu, kalorifer hortumu, sağdaki soldaki bağlantı hortumları kaliteli ve dokusu güzel malzemelerden elimizde mevcut. Bu tarafları da üst taraflarını komple takım conta. Ondan sonra araçlarımızın hem orijinal hem de yan sanayi şeklinde hava filtre hortumu, polen filtresi, e, düzeltiyorum hava filtre hortumu değil, hava filtresinin kendisi, polen filtresi. Ondan sonra e, alt taraflara bakacak olursak mazot filtresi. E, burada işte orta, e, alçak, yüksek şeklinde şu e, amasörlerin alt taraflarına koyulan o malzemeden var. İşte şurada plastikleri var. Gaz tellerimiz, debriyaj halatlarımız, el fren halatları. Yine burada bakın Delphi var. Orijinal Mainz var. Yani her türlü malzemede mazot filtremiz var. Bu bölgeyi e, rot mili bölgesi olarak ayarladık. Alt bölgeyi de bir kısmını kolay ulaşabilelim diye ön porya, devamı muhteviyatında burada yine aynı şekilde var. Rot mili, Z rotu, ondan sonra rot başları olarak da marka model model ayarladık. Geriye doğru geldiğimiz zaman da değerli dostlarım burada da araçlarımızda kullanılması gereken özellikle Tipo'da askı kolları, Z-rot, artık sanayi kültüründe değişik adları var bunların. Hepsi ortak isim olarak da malzememiz var. Yukarı tarafta da şunları belki görmemişsinizdir, onu da göstereyim sizlere. Bakın e, burada da şöyle hani amortisör kule bilyasının e, montajı yapıldıktan sonra amortisörle e, takozu arasına koyulan o işte burada yumuşak dokulu o böyle üstü bezelye tanesi gibi olan e, şeyden de var, kauçuktan da var. Çeşit seçeneğimiz bol. Kaporta aksamı bulundurmuyoruz. Özel istek üzerine çok yakın bildiğimiz dostlarımıza bu konuda da hizmet veriyoruz. Bunun kargosu sıkıntı oluyor değerli dostlarım, onu sizlere söyleyeyim. Onun haricinde yukarı tarafta da böyle bol miktarda e, hem V K hem M G A hem Sachs, isterseniz Monreo e, amortisörlerimiz ön ve arka olacak şekilde var. Tabii ki her araçlarımızın tablası, salıncağı yine var. E, Kale marka olsun, Oris marka olsun, V K olsun, M G A olsun, Intercol e, olsun, her türlü radyatör ve fanla alakalı malzemelerimiz de var. Araçlarımız için fan motoru var. Klimalı var, klimasız var. Çeşidimiz bol.
Takoz kauçukları, beşik burcu, ondan sonra ee, size saymadığım birçok malzeme yine var. Manifold contası, egzoz contası, yağ filtreleri, bu tabii ki bunlar da var değerli dostlarım. Silecek çeşitlerimiz var. Yani burada kıymetli olabilecek birçok malzeme var. İşte arka balata yayları, e, aracım, arabamızla alakalı şamandıra tüpü, Doğan Kartal Şahin, yani birçok çeşit. Şöyle üstünkörü geçtiğim zaman tıkırtı burcu, vites kol tamir takımı, enjektör pulu, yani birçok şey var. Diyafram çeşitleri. Bu şekilde bizleri arayıp yedek su depo kapakları değerli dostlarım, daha önce bahsetmiştim kale üretmiş diye. E, haricen orijinal opar da satıyoruz. Tempra'nın e, çamurluk sinyalleri, Tipo'nun çamurluk sinyalleri, pirinç malzemeden oluşturulmuş motor su tapaları, yani kilometre müşürü yan sanayi olsa da e, elimizde var. Şöyle üstten geldiğimiz zaman e, depo kapağına kadar her bir şey var değerli dostlarım. Sonra gelelim bana şöyle bir e, Tipo rafı yaptık. Şimdi burada tipocu dostlarımız da sağ olsun geliyorlar. Büyük ihtimal onların da gönüllerini hoşnut tutuyoruz. Çünkü adam başka bir malzeme almaya geliyor. Bakıyorum adamın arızası o değil. Arızasını buluyorum. Adam iki de göbek atıyor kaba tabiriyle. Hani doğru şekilde hizmet verdiğimiz için. Burada yine gömleklerimiz var. İşte çıtalı çıtasız diye tabir ettiğimiz Doğan Kartal Şahin'in sağ ve sol sinyalleri var. Ee, yine burada pistonlarımız var. Yani Nüral, Götze, Genmak da var. Artık hangisini tercih ediyorsanız. Çeşit bol. Bakın burası benim rafım. Burada potansiyometrem, oksijen sensörlerim, rolanti motorum, e, hava filtre sıcaklık sensörüm, M A P sensörüm, benzin geri dönüş valfim, crank sensörlerim. M P I dışında diğer arabalara olacak şekilde de var değerli dostlarım. E, bu konuda da çeşit arttırmaya ve sizlerin taleplerine doğru e, karşılık vermeye çalışıyoruz. E, daha önce de demiştim. T K N S P A'nın e, garanti vermiş olduğu yan ve dik olacak şekilde e, distribütörü var. Onlara şans verebilirsiniz sıkıntı yaşıyorsanız. Onun haricinde de benzin hortumumuza kadar var. E, dıştan ketenli değil, şöyle göstereyim sizlere. İçten ketenli olacak şekilde değerli dostlarım. Daha incesi de var. Durum bu. E, sizlerden bu konuda e, ürün konusunda bana ulaşmanızı talep ediyorum. Bakın burada Trigger, Doğan Kartal Şahin'in Trigger e, zincir seti var. Bu orijinal bir ürün değerli dostlarım. Hani e, burada öyle kötü mal, çakma mal, daha fazla kar elde etme amacıyla e, olanın dışında olmayacak şeyleri getirip de sizlere hizmet vermiyoruz. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın. E, bizler sizlerin bu ürünler konusunda markalarımızla beraber garanti kapsamıyla da yanınızdayız. Allah herkese hayırlı satışlar versin. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım.